Evet, bugün sizlerle birlikte Delta Force'a bakacağız. üç dört ay önce ben bir iki tane videosunu çekmiştim. Oyunun direkt gameplay videosunu yayınlamışlar. Şimdi onu inceleyeceğiz. Ya oyun bence gayet güzel. Bedava bir oyun zaten. Bedavaya göre gayet güzel şeyler veriyor. Grafikleri çok hoşuma gitti benim. Grafikleri gayet güzel. Böyle ne B F gibi çok renkli. Belki renk paletini biraz değiştirebilirler. Onun dışında grafikler benim çok hoşuma gitti. Silah animasyonları ve silah modellemeleri cidden çok güzel duruyor. Silah sekmesi, hissiyatı vesaire de çok güzel gözüküyor videodan. Tank var, helikopter var, uçak var. Bunlar benim pek umurumda değil. Ben bunlara kardeşim bazukamla vurup patlatacağım. Ben full asker oynadığım için onları pek umursamıyorum. Dediğim gibi karakter animasyonları ve silah hissiyatı güzel olsun, benim için yeterli. Zaten bedava bir oyun. World War üç diye bir oyun vardı, biliyorsunuzdur, izlemişsinizdir. Öyle bir oyun olabilir. O oyunun videosunu izlerken cidden çok güzel bir oyun. Ama oyuna girip o mouse'u elinize aldığınızda bok gibi bir oyun cidden. O yüzden görüntü her şey değil. Oyunun çıkıp verdiği hissiyata bakmamız gerekiyor. Ya bu skill'ler vesaire gayet güzel bence. Böyle dağlık haritalar çok güzel gözükmüyor. Ama şimdi bir de diğer videoya geçelim. Oradaki harita cidden çok güzel. Şimdi geldik başka bir modumuza. Bu mod bildiğimiz D M Z gibi, Escape from Tarkov gibi öyle düşünebilirsiniz. Bak buradaki haritalar cidden çok güzel gözüküyor. Silah modellemelerini vesaire görüyorsunuz. Ya bilmiyorum, çok güzel gözüküyor cidden, böyle bir Far Cry havası da var. Bak şimdi şey falan göreceksiniz, etrafla etkileşim vesaire. Çok güzel cidden bunlar. Silah modellemesi vesaire ben bu videoda Tarkov'a benzettim cidden. Karakter özelleştirmeleri falan da çok güzel gözüküyor. Ya bu videodan tavladı beni diyebilirim. Bak değişik değişik silahlar var. Silah hissiyatı cidden güzel gözüküyor. Sesleri güzel. Silah sekmesi cidden çok güzel gözüküyor. Böyle koda benzemiş biraz. Ya kod B F karışımı bir şey olmuş bu oyun. Eğer hissiyatı da öyle olursa cidden tadından yenmez. Bedavaya böyle bir oyun oynamak gayet güzel bence. B F'nin boşluğunu dolduracak diye düşünüyorum ben. Ya bu mod da gayet güzel. Yani ben pek oynamam. Bir iki videosunu çekerim ama bu mod da gayet güzel gözüküyor. Burada özel yetenekleri vesaire gösteriyor. Ya benim hoşuma gitti ya. Şu an banka soyuyorlar galiba. Böyle sova oku gibi bir şey yapmışlar. Bunlar gayet güzel, gayet tatlı şeyler. Baksana Deagle hissiyatı çok güzel gözüküyor lan. Silah özelleştirmelerini zaten söylemiştim bir önceki videolarda. Bildiğin Escape from Tarkov gibi hayvan gibi doldurabiliyorsun silahı. O yönden de gayet güzel.
Ya hissiyat çok önemli ya. Şu an gördüğümüz her şey çok güzel. Bedava bir oyun için mükemmel hatta. Hissiyat da güzel olursa cidden tadından yenmez. Baksana silah hissiyatı çok güzel gözüküyor. Karakter animasyonlarını fazla göremedik. Kayma olsun, atlama zıplama olsun. Onlar da artık çıkınca görürüz. Bu arada beni Kick'ten takip edebilirsiniz. Ramazan boyunca iftardan sahura kadar yayın açmayı düşünüyorum boş olduğum zamanlarda. Gelip sohbet edebilirsiniz. Aralarda beraber oyun oynarız. Böyle bir plan kurdum. Şu takipçiyi de yükseltmek istiyorum artık. kırkta kaldı. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Daha fazla bu tarzda video için videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın.
Don't want no fucking bitch. Cause I came in the club with a motherfucking stick. Watch out, motherfucker, cause I'm looking for a lick. Got diamonds on my